Yeah. One's a company, two's a crowd, three's a party. Come on, move around like the fresh rush when the school is out, when the booze is up, when the sun is down. Yeah. Enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Slide a die, lay low, hitting heavy. Take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady.
Open for plans tonight, lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Lord, give me life divine. I long for your company.
Hadi gidince kapıdan
Oh, girl, your love for me is a part of me, my biology. Yeah.
Yolda kalırız Allah korusun.
Sen nereye lan?
Ben de
It won't be over till the fat lady sings. I owe you a trip, 'cause me and you, we got a thing. My sunshine state, hair curly like a string. Just a big ol' ooh, smile, that's about all you gotta bring. So enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Yeah, slide a die, lay low, hitting heavy. Take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady.
Open for plans tonight, lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Lord, give me life divine. I long for your company. Oh, girl, your love for me is a part of me, my biology. Самолет несет меня, будто в кулаке зажав великан. В иллюминаторе земля. Самолет несет меня, большой стальной великан. В иллюминаторе земля. Open for plans tonight, lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Lord, give me life divine. I long for your company. Oh, girl, your love for me is a part of me, my biology.
Sen başla.
Tamam.
These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story. These places change me, each one replacing. Like night into morning. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is.
Selamlar. Şimdi yeni eve geldim. Saat 7 oluyor. Benim kursum 5.45'te bitti. Yani geleli bir yarım saat falan oldu. Şimdi annem yemeği hazırlayana kadar biraz ders çalışacağım ama ondan önce size dün yaptığım bullet journal'ı göstereceğim. Dün çekemedim onu yaparken çünkü yani çekecektim aslında ama bir şekilde çekemedim yani, o yüzden. Sorry guys ama olsun. Şimdi size bunu göstereceğim. Arka tarafta da şöyle şeyler yaptım. Neden bu kadar 4 kaç gün var burada? 5 gün var. Neden 5 gün var? Çünkü pazartesi günü kayda değer hiçbir şey yapmadığım için hani yapmaya gerek duymamıştım. Zaten bunu dün yaptım. Dün de salıydı. Dün gece yaptığım için dün de hiçbir şey yapmadım. Sadece ajandamı yaptığım için onu da bir gün yazmadım. Onun yerine şöyle şey yaptım. Ama bu sefer bir haftalık yaptım. Çünkü şöyle bir sıkıntımız var ki ben fotoğraflar çıkartmak istiyordum ve şu an onu yani üşendim açıkçası çıkartmaya. O yüzden de yeni fotoğraflar çıkarmadım. Onları her yerine kadar hani bu haftalığına şu şekilde bir hafta yaptım. Ondan sonrakilerini de çıkartacağım. Sabah paragraf çözdüm. Biraz da problem çözdüm ama tam bitirmedim. Şimdi geometri çalışacağım. Sonra biyoloji çalışmam lazım. Denge çalışır mıyım bilmiyorum. Yani biraz daha TYT'ye kayacağım büyük ihtimalle yine. Öyle. Şimdi kaçtım.
This way, moving to better days, but I know that home's where the heart is.
Home where the heart is. The endless journey, I need not worry. I'll get where I'm going. I made it this far beyond where you are, and I'll keep on growing. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better days, but I know that home's where the heart is. Home's where the heart is.
Ben mi? Selamlar. Bugün günlerden 16 Temmuz Cuma günü. Şimdi hemen ders çalışmaya başlayacağım ama ondan önce bugün kitap alışverişi yaptım. Bir de birkaç tane hani neler kullanacağım bu yaz onlardan bahsedeceğim.
İlk başta bugün ben dershanem bugün benim 5'te bitti. Ben 5'ten sonra kitapçılara gittim. Oradan da güzel bir alışveriş yaptım. İlk başta bu orijinalin TYT matematiğini aldım. Bu kitabı da artık çözmem lazım yani. Şu an 3, 4, 5 var. Ben de onu da bitirmemiştim. Hani yarısındayım. Hani birlikte götürmeyi düşünüyorum. Bunu da bayağı ilerleyeceğim. Dün program yaptık hocamla. Günlük matematik çözmem gerekiyor. O yüzden de bunu kullanacağım. Sonra acilin trigonometri fasikülünü aldım. Bu fasikülü de neden aldım? Çünkü dershanede şu an bu fasikülden gidiyoruz. Gayet güzel görünüyor. Zaten bunu da inşallah güzelce kullanırım ve bana yardımcı olur. Sonra dil bilgisi kitabı aldım Limit'ten. Benim dil bilgim berbat yani. Gerçekten bir cümlenin ögeleri biliyorum. O kadar herhalde. <laughs> Bu kadar. Evet, gerçekten sadece bunu biliyorum. O yüzden bunu çözeceğim. Bundan sonra da artık Türkçe denemesine geçerim diye umut ediyorum. Sonra bir de bu paragraf kitabını aldım. Çap'ın paragrafını. Ben aslında biliyorsunuz ki paragraf denemesine geçmiştim aslında. Ama bunu dershanede hani kamp tarzı bir şey yapılacaktı. Hani zorunluyla alması tarzı bir şeydi. Yani dedim ki bir de bunu çözelim, bir şey olmaz dedim. Zaten şeye geçecektim. Yani limitin kronometre paragrafına geçecektim. O yüzden o biraz daha zor gelebilir diye önceden bunu alayım dedim. Normalde asla almazdım ama aldım. Yani. Sonra Aydın'ın AYT kimyasını aldım. Bu kitabı da yani ya bunu alacaktım ya da orbital alacaktım ama ablam dedi ki bunu al. O yüzden bunu aldım. Bunu da inşallah güzel çözeceğiz. Biz şu anda yaz kursunda AYT kimya işlemeye başladık. Bu işte elektrokimya işliyoruz şu anda. O yüzden bunu aldım. Çözecek de hiçbir şeyim yoktu. Çünkü AYT kimyam yoktu. O yüzden bunu aldım dedim. İnşallah güzel, yani işime yarar diye düşünüyorum. Sonra bir de tyt biyoloji aldım Paymen'den. Yani Paymen'in biyolojisi hani vazgeçilmez herhalde. Bayağı iyi yapıyorlar biyolojiyi. O yüzden bunu aldım. Bunu hoca ödev verdi ama öyle hoca ödev vermese de ben yine zaten bunu alacaktım. Çünkü biyoloji Paymen'de güzel yani. Seviyorum. Ve acilin AYT matematiğini aldım. Bunun dışı değişmiş. Ben de bugün sabah bir tane çocuk almış sınıfta. Dedim ki bu hani yanlış almış <laughs> falan diye düşündüm. Veya eski basım almış diye düşünmüştüm. Ama dışı değişmiş. Ben aynısı aldım. Bu da bayağı kalın. Bayağı kalın. İnşallah bunu da güzel çözeceğim. Bana yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bir de biliyorsunuz bu sene sınav aşırı zor olduğu için hep dediler ki acilden acil tarzında çıktı. Hani o kadar zorlukta. O yüzden ben de bunu alayım dedim zaten, bilmiyorum. Hani çözmek istiyordum zaten. O şekilde. Bunu dün mü? Ay dün değil, bu haftanın başında verdiler. İşte kursa başladığımızda verdiler. Dershaneden verdiler. 100 derste geometri, matematik tüm konular var. Bu kadar ince bir şey. İşte bunu da bitirin dediler. Yine dönem başına kadar. Bunu da bitirmem lazım. Artı olarak da biz şu anda bir de AYT matematikte de fonksiyon işliyoruz kursa. O yüzden de bu ben normalde apotemi alacaktım zaten ama evde varmış. Ablam çözmemiş hiç. Boş dedi. Sıfır direkt hiç kullanmamış. O yüzden bunu aldım.
Bundan işleyeceğim konuları kendim. Hoca acilinkini kullanıyor ama acil almayın zaten. Testini alın acilin dedi. Bundan ilerleyeceğim. Hoca ödev verdi mesela. Onu bundan çözeceğim falan. O şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Bakacağız artık. Öyle yani yazın bu şekilde ilerleyeceğim. Bir de şöyle bir program yaptı. Tam olarak yani çok kişisel bir program değil aslında. Direkt hani neredeyse onu yapın dedi. Şu anda rehberlik hocamız yokmuş. Yani vardı aslında rehberlik hocamız. Yenisi gelecekmiş. O da bir haftaya, 2 haftaya gelecek. O yüzden şu anda sınıf hocamız yaptı bu programları. Bunlara uyacağım. Görüşürüz.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm Lights. I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights.